Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber Ramazan-ı Şerif'in faziletlerinden küçük bir hadis okuyacağız. Ondan dolayı bu hadisi bilelim ve Ramazan-ı Şerif'in kadrini ve kıymetini daha iyi anlayalım. Şimdi hadis-i şerife geçebiliriz. Ve an Selman-ı Farisi radıyallahu anh kal. Selman-ı Farisi radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun, o rivayet ediyor. Dedi ki: Hattabena Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi ahir yevm min Şaban. Diyor ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bize Şaban'ın son gecesinde şöyle hitap etti. Fekale, dedi ki: Kad ezullukum şehrun azim. Ey insanlar, biliniz ki çok büyük bir ay sizi kendi gölgesinin altına almış bulunmakta. O öyle bir aydır ki fihi, o ayın içinde leyletul kadir hayrun min elfi şehr. 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir gecesi bulunmaktadır. Cealallahu siyamehu ferida. Allah bu aydaki orucu farz kılmıştır. Ve kıyamu leylehu tatavvuan. Burada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın gecelerinden bahsediyor. O gecelerdeki namazların da nafile olduğunu söylüyor. Men tekarrabe fihi bi hislatin minel hayr. Kim bu ayda ufacık bir hayır işlese bile kâne kemen eda feridatan fîmâ siva. Sanki bir farzı yerine getirmiş gibi sevap alır, hayır alır. Ve men eda feridaten. Peki bu ayda bir insan bir farzı yerine getirirse, yani namazlarını falan kılarsa, kâne kemen eda seb'ine ferideten fîmâ siva. Ramazan'ın dışında 70 farzı yerine getirmiş kadar sevap alır. Ramazan ayında bir farzı getiren Ramazan'ın dışında 70 farzı yerine getirmiş kadar sevap alıyor arkadaşlar. Ve huve şehrus sabr. Bu ay sabır ayıdır. Ve sabru sevâbehul cennet. Sabrın karşılığı ise, mükafatı ise cennettir. Ve huve şehrul muvasat. Bu ay yardımlaşma ayıdır. Ve huve şehrun yuzadi fi'r rizqil mu'min. Bu ayda müminlerin rızkı artar. Men futtire fihi saimen. Kim bu ayda bir oruçluyu iftar ettirirse, kâne lehu itku rakabe. Kim bu ayda bir oruçluyu iftar ettirirse, doyurursa bir köle azat etmiş kadar sevap alır. Ve mağfireten li zunubi, ve günahları bağışlanır. Kulna, dedik ki, sahabeler soruyor Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme. Kulna, dedik ki ya Resulullah, leyse kulluna yecidu ma yufattiru bihi saim. Ya Resulullah, her birimiz başkasını doyuracak, ona iftar ettirecek durumumuz yok. Peki bu şekilde nasıl olacak diyor. Kale, dedi ki Resul-i Ekrem, yu'tillahu hâze sevâb men yuftiru saimen ala medkatel leben. Allahu Teala bu sevabı ve şurbeten ma, bir yudum su verene de veriyor Allahu Teala bu sevabı, ev temreten, bir hurma verene de veriyor bu sevabı. Ve men eşbe'a saimen kâne lehu mağfiretun lizunubi. Kim bir oruçluyu doyurursa onun günahları bağışlanır. Ve sekâhu rabbuhu min hudi. Allahu Teala onu benim havuzumdan içirir. Şurbeten la yezme'u ba'daha ebeda. Bir defa içirdikten sonra benim havuzumdan bir daha içen kişi susamayacaktır.
Ve kâne lehu mislu ecrihi min gayri en yenkusa min ecrihi şey. Oruçluyu doyuran da doyan da kesinlikle bu sevapları her iki taraf da alacak diyor Resul-i Ekrem. Ve huve şehrun, bu böyle bir aydır ki evveluhu'r rahme, bu ayın başı rahmettir. Ve evsatuhu mağfire, bu ayın ortası mağfirettir, bağışlanmadır. Ve ahiruhu itkun minen nar, bu ayın sonu ise cehennemden kurtuluştur. Ve men haffefe an memlukihi fihi a'takahu Allahu minen nar. Bu ayda kim kölesinin yükünü hafifletirse Allahu Teala da onu ateşten korur, ateşten halas eder. Son olarak şu kısa hadis-i şerifi okuyalım ve videoyu bitirelim inşallah. Kavlu sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Men sâme Ramazan, kim Ramazan ayında orucunu tutarsa, imanen, imanlı bir şekilde inanarak ve ihtisaben, önemini anlayarak, gaferallahu lehu ma taqaddeme min zenbihi ve ma teahhar. Allahu Teala bu ayda orucunu tutan, imanlı bir şekilde ve önemini anlayarak geçiren bir müminin gelecek ve geçmiş bütün günahlarını affeder. Bir hadisi kutsi'de de Allah Teala şöyle buyuruyor. Kullu amelin ibni Adem lehu illa savm. Adem oğullarının bütün yapmış olduğu iyilikler tamamen kendileri içindir. Ancak oruç hariç. Fe innehu li, çünkü o benim içindir. Ve ena eczi bi, ve orucun mükafatını ben veririm diyor Yüce Allahu Teala kutsi hadiste. Rabbim cümlemizi Ramazan ayını anlayarak imanlı bir şekilde ve karşılığını yalnızca Allah'tan umarak düzgün bir şekilde geçirmeyi, temiz bir şekilde geçirmeyi, bol bol ibadetle geçirmeyi cümlemize nasip eylesin. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.